Münevver teyze, Münevver teyze.
Efendim Nevreste.
Namık yok mu?
Yok, gitti. Bir işi var idi, gitti.
Gitti mi?
Aa,
Nasıl gitti?
öyle gitti.
Nereye gitti?
İşi var idi değil mi dedim.
Niçin gitti?
İşi var idi.
Ha, babam ona soray. 4 günü kaldı de. Kararını değiştirmez ise Teo'nu böyle, teten böyle böyle öldürürüm de.
Öldürür mü dey?
Öldürür hem de çıtır çıtır yer. Lazım bir an evvel niyetini ciddileştirsin. Lazım benimle evlensin. Yok, istemezse evlenmek. Babam onu...
Bak buraya kızım. Sen ne konuştuğunu bilmiyorsun. Hadi sen eve git. Olur mu öyle bir şey be kızım?
Sen babamı tanımaysın Münevver teyze. Daha şimdiden evin önünde çukur kazar.
Oo, kızım, hay sen git evine. Ben geldim Namık söylerim ki sen aradın onu. Hay.
Ey!
Hay güle güle git. <laughs> Hey Allah'ım.
Sakın unutmayasın, söyleyesin Namık'a. 4 gün ya düğün ya cenaze.
Yok yok hiç unutmam. Haydi haydi kızım git.
Haydi.
Selamet ile git. Oho.
Ana gitti mi?
Gitti gitti. Aman be çocuğum. Niçin yapaysın inat buka? Bak ne güzel kız, lokum gibi. Al onu.
Dil ana.
Nasıl dil? Lokum gibi güzel.
İstemem, güzel değil.
Güzel dil babasının yaptığı da güzel dil. Abi çok fena adam, çok iri, korkasın ondan.
Memnun oldum. Ben de.
Sen be kızım niçin gene geldin?
Ha ha. 3,5 günü kaldı da onu geldim haber verem size. Namık artık bir an evvel kararını versin. Babam çukuru çok derin başladı kazay.
Tamam biliz kızım biliz.
Ne çukuru? Mezar çukuru. Ha, çok iyi.
Tamam anladık.
Ey, sürersin Namık'a. Unutmazsın öyle değil mi Münevver teyze?
Hiç unutmam be kızım, bül edeceğim, çukur için diyeceğim.
Te öyle. Haydi, hayırlı geceler. Haydi.
Haydi güle güle. Namık be çocuğum. Sen bu kızı mecbursun, çaresiz alacaksın.
İstemem ana.
İsteyeceksin o iri babası geldi mi öldürecek hem seni hem beni. İçeri gir be eş.